Çok değerli arkadaşlarım, bugün büyük bir zaferin, büyük imzamızın 100. yıl dönümü. Evet, bugün çok özel bir gün. 26 Ağustos'ta başlayan ve 30 Ağustos'ta zaferle simgelenen bir destan bugün. Bugün 30 Ağustos, sonsuzluğa uzanan zaferin 100. yılı kutlu olsun. Çok değerli arkadaşlarım, tarih 30 Ağustos 1968. Konuşmacı Fahrettin Altay Paşa. Konu Mustafa Kemal. Afyon Lisesi'nde bir grup öğretmen Kocatepe'de yapılacak olan zafer kutlamalarına gittik. Konuşmaların yapılacağı kürsünün yakınında yerimizi aldık. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra konuşmalara geçildi. Gazilere öncelik verildi. İlk konuşmacı Kurtuluş Savaşımızın Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Altay Paşa'ydı. Bir albay paşanın koluna girdi. Kürsüye çıkmasına yardımcı oldu. Konuşma sürecince de elinde bir şemsiye ile onu güneşten korudu. Fahrettin Altay Paşa konuşmasına şöyle başladı. Bana göre Mustafa Kemal'i anlatır mısınız dediler. Ben de memnuniyetle kabul ettim ve geldim. Ancak anlatımım kısa olacak. Size 26 Ağustos 1922 sabahı taarruz anındaki bir olayı aktaracağım. Bu şekilde Mustafa Kemal'i anlatmış olacağım dedi. Devam etti. Planladığı şekilde 26 Ağustos 1922 sabahı saat 05'te başta Mustafa Kemal olmak üzere İsmet Paşa, Fevzi Çakmak, Nurettin Paşa, ben ve diğer komutanlar ordu karargahı olarak Afyon Kocatepe'deydik. Plan gereği taarruz önce top atışlarıyla başladı. Bu bir baskındı ve 20 dakika sürdü. Ardından tahrip atışları yapıldı. Bu da 10 dakika devam etti. Yunan mevzilerindeki makineli tüfek yuvaları, Yunan topları, tel örgüleri hedef alındı. Komutanlar olarak bizler de top atışlarının sonucunu görmeye çalışıyor, alt kademeleri iletmek üzere Mustafa Kemal'in emrini bekliyorduk. Sonuçta Yunan mevzilerinde alevlerin yükseldiğini, hedeflerin vurulduğunu, düşmanın mevzilerini terk ederek geri çekilmekte olduğunu gördük. Mustafa Kemal'e yöneldik. Onun taarruz ve takip emrini bekliyorduk. Ne ki o gözlerini Yunan mevzilerinden ayırmıyor ve geri çekilen Yunan ordusunu izliyordu. Fevzi Çakmak sessizliği bozdu. Haydi Kemal, düşman kaçıyor, taarruz emrini ver dedi. Mustafa Kemal, dur abi dedi.
Bir süre sonra Fevzi Çakmak, "Kemal, tarihi bir fırsatı kaçırıyorsun. Düşman yeni mevzilerine yerleşecek. Emrini ver artık" diye ısrarda bulundu. Mustafa Kemal yine "Dur abi" dedi. Bir süre daha geçti. Fevzi Çakmak bu kez "Allah aşkına Kemal, ver şu emri, ver şu emri. Komutanlar seni bekliyor. Yeter artık, yeter artık" diye sesini yükseltti. Mustafa Kemal yine "Dur abi" dediği sırada beklenmedik bir olay meydana geldi. Yunan ordusunun terk ettiği mevzilerde cehennemi patlamalar başladı. Mustafa Kemal'in taarruz ve takip emrini geciktirme sebebi anlaşıldı. Yunan ordusu geri çekilirken cephe boyunca mevzilere saatli bombalarını yerleştirmiş, askerlerimizi tuzak hazırlamışlardı. Mustafa Kemal'in öngörüsü büyük bir felaketi önlemişti. Taarruzda ısrar eden Fevzi Çakmak Mustafa Kemal'e sarıldı. "Seni bize Allah mı gönderdi? Seni bize Allah mı gönderdi? Kemal" dedi. Müteakipken süngü hücumu ve ileri top atışları emrini aldık. Alt kademeleri ilettik. Sonucu biliyorsunuz. Bana Mustafa Kemal'i anlat dediler. İşte Mustafa Kemal budur dedi ve paşa yine albayın yardımıyla kürsüden indi. Fahrettin Altay Paşa da dinlediğim bu olayı ve anıyı 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız bugünlerde siz meslektaşlarımla paylaşmak istedim. Çok değerli takipçilerim, 26 Ağustos'ta başlayan ve 30 Ağustos'ta başlayan bu zaferi kutluyoruz. Aynı zamanda 26 Ağustos'ta bir zafer daha vardır. Bu da Sultan Alparslan, Romen Diyojen'i Malazgirt'te mahvetmiştir, toprağa gömmüştür. Gerek Mustafa Kemal'imizi, gerek Sultan Alparslan'ımızı saygı ve minnetle alıyoruz. Yakın silah arkadaşlarında minnetle alıyoruz. Ruhları şad, mekanı cennet olsun. Mustafa Kemal, sen bize Allah'ın bir lütfusun. Seni çok seviyoruz. En büyük lider sensin. Ve 30 Ağustos sonsuzluğa uzan zaferin 100. yılını zaferlerle kutluyoruz. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.